Ebu Kamil bu çözüm metotlarına bazı orijinal izahlar getirdi.
Ceyhan'da bir cumartesi akşamüstü çarşıya bakın,
Lineer birinci dereceden, kuadratik ikinci dereceden ve daha üst düzeylerdeki denklemler, belirsiz denklemler ve tam sayı problemlerine ait çözüm yolları ortaya koydu.
kapalı. Normalde sanayi esnafları
Ebu Kamil, cebir tarihinde ilk defa olarak ikinci dereceden üstünde denklemlerin çözümünü tam bir hassasiyetle gerçekleştirdi.
gündüz çalışır, akşam alışveriş yapmak ister. Ama sanayi esnaflarıyla çarşı esnafları aynı anda açar, aynı anda kapatır.
Bu yüzden ona Harezmi'den sonra ikinci cebir teorisyeni gözüyle bakılmaktadır.
Bu da alışverişin canlılığını düşürür.
Cebirdeki otoritesini, İslamiyet'te bilgisinin en mühim konularından birisi olan feraiz yani miras taksimi hesaplarının çözümünde kullandı.
Yani esnaf demek ki kazanıyor ki biraz daha bekleyeyim demiyor. Yeter diyor. Fazla bile diyor. En iyisi çıkayım gideyim diyor. Ya da müşteri gelmedi ki zaten bugün diyor.
Daire içine çizilecek düzgün pentagonun tersini meselesini dördüncü derece denklemine çevirdi ve bu denklemi ikinci derece denklemlere getirdi.
Bari çıkayım gideyim. Yani bir şekilde tam iş yapması gereken saatte esnaflar, çarşı esnafları kapatıyor, çıkıyor, gidiyorlar.
Ebu Kamil Şüca'nın adı Avrupalılara matematiği öğretenler arasında anılmaktadır.
Bir şehirde eğer akşamları böyle cadde, bir cadde olup da o caddede ışıl ışıl her yer açık olmazsa
Bu büyük matematikçi Harezmi'nin cebir konusundaki görüşlerini geniş ölçüde geliştirdi. Cebir ve aritmatikle sistematik bir şekilde meşgul oldu.
o şehir, o şehrin insanları dışarıya kaçar.
Bu konularla ilgili beş ayrı önemli eser verdi.
Hareketli, ışıklı yerlere gider.
Böylece Müslüman ve Avrupalı matematikçilere büyük bir bilgi hazinesi bıraktı.
Bunun için de binlerce lira para harcar. En yakı, en basiti yakıttan başlar.
Ebu Kamil ve diğer Müslüman matematikçiler sayesindedir ki cebir matematik bilimleri haline geldi.
Gittiği yerde yediği, içtiği, aldığı alışverişe göre değişir. Yani Ceyhan'dan
Avrupa'ya matematiği aktarmada büyük rolü olan Pizalı Leonardo başarısını daha ziyade Ebu Kamil'e borçludur.
böyle bir sosyal için biraz hava alayım, bir haftadır çalışıyorum ya da işte çoktan belli gitmiyorum deyip hadi şöyle bir etkinlik yapalım diyen ailenin veya insanın sayısı küçümsenmeyecek kadar çok arkadaşlar.
Zira Leonardo sayılara üs ve kök almayı, iki ve çok bilinmeyenli denklemleri, kare ve küpli denklemlerin tertip ve çözümlerini başta Ebu Kamil olmak üzere diğer İslam bilginlerinden öğrendi.
Yani haftada Ceyhan'dan iki bin kişi çıksa böyle alışveriş için en kötü ihtimal,
Mısır'a yaptığı seyahatler esnasında onun eserleri üzerine uzun boylu incelemeler yaptı.
e, onların onar bin lira harcadığını düşünün.
Kendisini şöhrete kavuşturan eseri Liber Abaci'yi yazmasında bu bilgilerin büyük rolü vardı.
Ceyhan'ın esnafına gidecek olan paraların hepsi, o paraların hepsi başka şehirlerdeki başka esnaflara gidiyor.
Şuca sadece Leonardo'nun üzerinde değil, diğer Avrupalı bilginler üzerinde de tesirli oldu. Kendisini bilgi ve ona ait takip ettiler.
Ceyhan o kadar çok harcama, o kadar çok harcıyor ki dışarıya.
Batı aleminde ise Leonardo Fibonacci Ebu Kamil'in metodunu benimsedi.
Ee, kendi mesela sosyali olan yerlerde harcamış olsa oradaki iş yerlerinin de çalışanının da fazlalaştığını düşünün ve işte e, buradan ne başlar?
Ebu Kamil Şüca'nın Kitab-ı Cebir vel Mukabele veya Kitab-ı Şamil çok meşhur bir eseri vardır.
Ora güzelse şu, şu cadde de güzel olsun. O cadde güzelse bu cadde de güzel olsun.
Ebu Kamil Şüca'nın cebiriyle kaleci başta olmak üzere kendinden sonra gelen birçok İslam matematikçisini etkilemiştir.
O dükkan böyle yapmışsa ben de böyle yapayım derken şehir olarak e, tertipli, düzenli bir hal almış olur.
Orta Çağ Avrupa matematiğinin kurucusu kabul edilen Pizalı Leonardo Fibonacci'nin Liber Abaci Practica Geometria ve Liber Quadratorum adlı kitapları ile Don Antonio tarafından Scripti bir ve Scripta iki adlı yayınlanan yazılarından Ebu Kamil'in cebirinden derin biçimde etkilenmiş olduğu anlaşılmaktadır.
Ama maalesef Ee, öyle bir caddemiz yok. Trafiğe kapalı olan insanların, çocukların sadece çok böyle yürüyerek, dolaşarak alışveriş yaptığı bir cadde yok. Onun yapılması için de bir mücadele de yok. Benim çocukluğumdan beri çarşı esnafının yerleri hep aynı yerlerde.
Ebu Kamil, cebir ilmine Harezmi'ye göre daha nazari, Öklit'e göre daha ameli bir yaklaşım getirmiş, böylece uygulama yönü ağır basan eski Babil Harezmi cebir geleneği ile teorik Yunan cebir geleneği arasında bir sentez yaparak bilimsel cebirin gelişmesine önemli katkılarda bulunmuştur.
Aç sabah, kapat akşama doğru, bitti gitti. Akşam akşam olunca yok. Zaten biraz daha vakit geçsin tamamen Ceyhan karanlığa gömülüyor. Yani böyle üç beş tane yerler var. Onlar da zaten biz e, elit bir yeriz falan havasındalar.
İlim tarihi yazarlarından George Sarton, en büyük matematikçi Babil'i kullanarak Introduction to History of Science adlı eserinde şöyle demektedir.
Yani gittiğin zaman üç beş kişiyle gittiğin zaman bayağı canını acı-, acıtacak şekilde hesap alıyorlar. Yani böyle insanlara hizmet eden, gerçekten böyle çok pahalı olmayan, e, sosyala hizmet eden yerler Ceyhan'da yok.
Ebu Kamil ikinci dereceden cebir denklemlerinin hakiki köklerini keşfetti. Cebirsel ifadelerin çarpma ve bölme usullerini geliştirdi.
Hep paraya bakıyorlar. Paris gibi. Adana'da ev kirası düşük, Osmaniye'de düşük, Ceyhan'da yüksek.
Martin Levey ise The Algebra of Ebu Kamil adlı eserinde onun hakkında Ebu Kamil düzgün beşgen ve çokgenlerin kenarlarını cebir denklemleriyle hesaplamayı başardı.
Her şey böyle. Adana'da şu düşük, Osmaniye'de bu düşük, burada yüksek. Bir de bir şey ararsın, Ceyhan'da yok, Adana'da var, gider oradan alırsın. Tuhaf bir şey yani.
Bunu yaparken özellikle dördüncü dereceden denklemleri kullanmıştır demektedir.
Ceyhan, sanki Ceyhan'da böyle bir özellik var. Ceyhanlılar mecbur gibi bir dayatma var.
Florian Cajori ise matematik tarihi ile ilgili eserinde miladi on üçüncü asır ortalarında Ebu Kamil'in eserlerinin Batı ilimleri alanında yegane başvuru kaynağı olarak kabul edildiğini
Aslında Adana ile Osmaniye'nin arasında sıkışmış bir şehrin adıdır Ceyhan.